Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'nin kontrolündeki bölgeye terör saldırısı. Suriye-Türkiye sınır hattı yakınındaki Çobanbey beldesinde dükkan önüne bırakılan çanta içerisindeki bombanın infilak etmesi sonucu üç sivil yaşamını yitirdi, sekiz sivil yaralandı. Suriye-Türkiye sınır hattı yakınındaki T S K'nın kontrolündeki Çobanbey beldesinde dükkan önüne bırakılan çanta içerisindeki bombanın infilak etmesi sonucu üç sivil hayatını kaybetti, sekiz sivil ise yaralandı. Kilis'in Elbeyli ilçesinin karşısındaki belge, beldenin çarşısında en işlek caddede bir dükkana emanet olarak bırakılan çanta içerisindeki bomba düzeneğiyle terör saldırısı düzenlendi. Patlamada üç sivil yaşamını yitirdi, sekiz sivil yaralandı. Çevredeki dükkanlar zarar görürken çıkan yangına itfaiye ekipleri müdahale etti. Güvenlik güçleri olay yerinde incelemelere başlarken yaralılar ambulanslarla beldedeki hastaneye sevk edildi. Yerel güvenlik güçleri saldırının terör örgütü P K K Y P G tarafından düzenlendiği ihtimali üzerinde duruyor. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.